Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Adobe Photoshop'tan C S altıda e, şekilli yazı yazmayı göstereceğim. Şu tipte, nerede şu tipte. Bunları size göstereceğim. İzleyeceğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk önce e, yeni bir dosya açalım. Yani bir tane, pardon, şey olsun ama yeni bir tane. Arka plan resmini, yani şu siyah, beyaz, mavi istediğiniz yapabilirsiniz. Ben siyahta yapmak istiyorum. Buraya da mesela istediğinizi yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Neyle yazacaksanız. Artık ne yazacaksanız da ben ee, kendi adımı yazacağım. Bu şekilde koyuyoruz. İstediğiniz gibi ayarlayın ya da. Ondan sonra bunu tıklayıp filtre diyoruz. Stilet rüzgar. Şimdi yapıyoruz. Bu C T R artı F ile yükseltebilirsiniz. İstediğiniz kadar tabii ki de. Ee, sonra tekrardan geçiyoruz. Bu sefer soldan. Yine aynı şekilde. İstediğiniz kadar arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Sonra görüntü. Görüntüyü döndürelim. doksan S'ye tıklıyoruz ve döndürüyoruz. Sonra tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yine soldan olsun böyle hazır buradayken. Yine F ile uzatıyoruz istediğimiz kadar. Sonra ee, rüzgar sağ, sağdan yapıyoruz bu sefer de. Ne kadar yap yapmak istiyorsanız, ben fazla yaptım, şuralardan çıktı. Ee, görüntüyü şey resmi tekrar döndürüyoruz S Y T ile. Eski haline döndürdük. Tekrar buraya e, mesela ne yazdıysanız Koray Şahin. Ama bunu başka bir renkte yazın çünkü belli olmaz beyazın içinde. Bu şekilde koyabilirsiniz. İstediğiniz şekilde. Heh, şu şekilde. Buradan da isterseniz resmi, yani e, ismi böyle çıkartabilirsiniz. Dalga gibi falan filan gibi.
Ben fazla bunlara takılmayacağım. Şu şekilde koyacağım. İsterseniz siz oradan yapabilirsiniz. Ee, ondan sonra tekrar buradan bir yeni katman açıyoruz. Ve arka plan ve bunu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra ha, burada buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçeceğim. Tamam'a tıklayıp buradan böyle stil veriyorsunuz. Şu şekilde mesela. Ondan sonra bütün katmanları açıyorsunuz. Buradaki normal yazan yere kaplama yapıyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi kaplıyor. Sonra da dosyayı e, farklı bir şekilde ya da normal kaydedebilirsiniz. Ben farklı bir şekilde kaydedeceğim. Daha önce olduğu için kabul etmeyebilir. F'de koyuyorum. Tamam diyorum ve kaydediyor. Şu anda şurada. Ha, bu niye kaydetmedi ya? Farklı kaydet. Ha, B D D şeyimiz. P N G nerede? Ha, burada. kırk dört F. Tamam'a tıklıyoruz. Arkadaşlar şunu yanlış oldu. Silelim. Ya bu niye böyle oldu? Allah Allah. Geldi, tamam. Görmüş olduğunuz gibi resim burada arkadaşlar. Şunlar bende fazla çıktı. İsterseniz benim gibi yapabilirsiniz. Çünkü şunlar da biraz bence güzellik kattı. Alttan da bunu yaparak yanlardan da aynı işlemi yaptırabilirsiniz. Ve çok güzel bir şey olabilir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler.